Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir serimiz olan Five Nights at Freddy's 2'ye başlayacağız. Ama başlamadan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ben arkadaşlar gece 3'te kaldım. Oradan devam edeceğiz şimdi. Evet. Başlıyoruz. Evet, başladı. Şu an başladı. Telefonumuz çalıyor. Gördüğünüz gibi buradalar.
Hello, hello. See, I told you you wouldn't have any problems.
Puppet burada.
Did Foxy ever appear in the hallway?
Puppet'ın kutusunu çaldırmamız lazım ki bize gelip atlamasın, jumpscare atmasın.
Probably not. I was just curious. Like I said, he was always my favorite. They tried to remake Foxy, you know.
Jumpscare arkadaşlar sizin üstünüze atlıyor ve Foxy geldi buraya.
They thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly and put him in Kids Cove to keep the toddlers entertained, you know.
Burada gördüğünüz gibi Foxy şu an. Onu şu an ışığı açıp kapatırsak gidiyor arkadaşlar ışık tutup ona.
But kids these days just can't keep their hands to themselves. The staff literally had to put Foxy back together at the end of every shift. Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of take apart, put back together attraction.
Evet, ışık tutuyoruz şu an. Hadi git ya.
Now he's just a mess of parts. I think the employees refer to him as just the Mangle.
Hadi gidebilirsin artık.
Oh, hey, before I go, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately.
Bak, Puppet'ın kutusu lazım.
You know how these local stories come and go and seldom mean anything.
Galiba kaybettik.
I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
Heh, gitmiş, tamam, çok iyi. Çok iyi bir haber, gitmiş. Evet, şimdi buralara bakıyoruz.
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know.
Bonnie, Freddy, Chica yerinde. Mangle burada.
Our guard during the day has reported nothing unusual, and he's on watch from opening till close.
Balon Boy burada ve Balon Boy buraya geldi. Nerede Balon Boy?
Okay, well, anyway, hang in there and I'll talk with you tomorrow.
Foxy tekrardan geldi. Işık tutturmuyor şu an. Heh. Gene tutuyoruz. Gece 6 olunca, yani saat 6 olunca. Ha, hayır. Durmuyor şu an. Evet, gitmiş. Kutusunu çalıştıralım şimdi, döndürelim. Sol altta. Nerede Balon Boy? Balon Boy'u göremiyorum burada. Işık tutalım gene de buraya da. Mangle yani burada bir şey oldu Mangle'da. Evet. Gelmiş buraya gene. Ya o benle alıp veremedin ne? Para istiyorsan vereyim. Bizi korkutacak galiba. Aa! Hayır, kaybettik arkadaşlar. Şu an Bonnie geldi. O yüzden maske takıyoruz. Şimdi gelmiş.
Hayır lütfen. Bak saat 6 olacak. Balon Boy neredesin? Hadi gece 6 olsun arkadaşlar. Buraya gelmiş. Lütfen öldürme bizi. Bir gece oynayacağım. Yes be. Evet arkadaşlar. Bir gece oynayacaktık sizinle. Ve diğer videomuzda sizlerle görüşürüz. Gece 4'te. Ve görüşürüz. Ne? Bir şey oluyor. Şunu merak ettim. Ne oluyor şu an? Aa. Aa, Chica bize bakıyor. Golden Freddy de. Bonnie de. Ne oluyor? Allah. It's me. Benim diyor. Evet arkadaşlar, dördüncü gecemizde görüşürüz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.